Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Hamit ve bugün çok değişik bir video ile karşınızdayım. Bugün de Cem Barış var. E, CODEMAGİC T R klanın başkanı. Yani bugünkü videomuzun konusu apayrı bir şey. Yani CODEMAGİC T R klanı <laughs> hackledim yani. Klana girdim. Şöyle hemen göstereyim abi, bakın. Sonuncuyum on sekiz bin dokuz yüz altmış üç kupayla. Ee, arkadaşlar çok manyak bir şey oldu. Yani tabi olay böyle değil. Barış yani Barış abi benim için indirdi klanın kupasını. Böyle girdim ben de. Mükemmel klan, ortam efsane. Şöyle şöyle bir maça geçelim. Arkadaşlar bu video bunun uğruna bir otuz like falan gelir yani inşallah. Şöyle bir maça geçelim. Benim internette bir kasıyor. O yüzden Barış abinin kanalına da abone olmayı unutmayın. Şu an Türkiye ikincisi klanında olmak çok ayrı bir mutlu edici. Yani abi internet çok kötü ya. Çok kötü. Yani kayda girince hep böyle oluyor. Hadi geldi. Gol geldi. Artı sekizimizi alalım. Abi baksanıza Wi-Fi şartı gitmeyi yani gitmiyor yani. <laughs> O derece. Ve arkadaşlar golü attık. iki bir yendik. Klan sohbeti haberi emza dedim. Hemen. Evet arkadaşlar ben maçı kazanıp geliyorum. Maçı da yendik. Artı on altı mis gibi. Kupa kastık. Abi klan harika ya. Evet arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Ee, bu videonun hatırına dediğim gibi otuz like ve abone olup like atmayı, bildirim çanını açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir de yorumlara şöyle rastgele bir şeyler yazın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.